2025 gibi erken bir tarihte yörüngedeki bir uzay oteline bir gezi mi planlayacaksınız? Bu uzay otelini geliştiren özel bir şirket olan The Gateway Foundation öyle düşünüyor. Kuruluş web sitesinde ilk uzay limanı olarak tanımladığı şeyi inşa etmeyi planlıyor. Bu uzay limanı Von Braun Dönen Uzay İstasyonu dünyanın yörüngesine girecek ve yalnızca bilimsel araştırmaları değil, aynı zamanda gezegenimizden uzakta yaşamı deneyimlemek isteyen turistleri de barındıracak. Ancak böyle bir yapının oluşturulması için herhangi bir zaman çizelgesi ürkütücü olsa da Gateway Foundation uzay limanını 2025 gibi erken bir zamanda inşa etmeyi planlıyor. Uzay inşaat şirketi Orbital Assembly'nin desteğiyle hem de. Gateway Foundation'da sayman ve yönetici ekip üyesi olarak da görev yapan bu uzay istasyonunun baş mimarı Timothy Alator ve buna göre Von Braun istasyonu uzaydaki en büyük insan yapımı yapı olacak şekilde tasarlandı ve en fazla insan yapımı yapı olacak şekilde de birleştirilecek. 450 kişi Alator, yaşanabilir alanlar ve spor salonu da dahil olmak üzere istasyonun iç mekanlarını tasarlıyor. Ekip kısmen Von Braun'un yolcularının konforu için yapay yerçekimi kullanan dönen uzay istasyonu konseptinden ilham aldı. Ancak bu yeni tasarım istasyon alanlarında yapay yerçekimi kullanacakken aynı zamanda yolcuların mekanının ağırsızlıklarını hissetmelerini sağlayacak boşluklara da sahip olacak. Bu istasyonun nihai hedefi restoran ve barlardan yolcuların istasyonda ağırsızlıktan tam olarak yararlanmasına olanak tanıyan sporlara kadar çeşitli olanakları içermesidir. İstasyonda ayrıca gemide konserlerle birlikte sanatları da içeren programlar olacak. Alator yine de insanların ilham almaya, müzik yazmaya, resim yapmaya, sanatta yer almaya zaman ayırmasını umuyoruz dedi. Bir uzay istasyonu inşa etmek mi diye sorabiliriz burada. Alator, Gateway Foundation'ın böyle bir projenin artık mümkün olduğunu hissettiğini, çünkü SpaceX gibi ticari havacılık şirketlerinin artan başarısının fırlatma seçeneklerini daha uygun hale getirdiğini söyledi. Şirketin zaman çizelgesinin onu biraz zorlayabileceğini kabul ettiğini de sözlerine ekledi. Havacılıkta gecikmelerin neredeyse kaçınılmaz olduğunu tamamen anlıyoruz. Ancak dahili tahminlerimize ve hali hazırda mevcut teknolojisiyle uğraştığımız gerçeğine dayanarak Yeni bir şey icat etmiyoruz. Gerçekten zaman çerçevesinin mümkün olduğunu hissediyoruz, dedi. Devlet kurumları şirketlerle birlikte modülleri kiralayabilecek ve her biri bağımsız olacak. Böylece istasyon mahremiyet ve güvenliği korurken ortak kaynaklardan yararlanarak küçük bir topluluk veya iş parkı gibi çalışacak. Enerji güneş panellerinden gelecek. İstasyon bir tarafı ne olursa olsun her zaman güneşe bakacak şekilde yörüngede bir yola yerleştirilecek. Güneş patlamalarına ve kozmik ışınlara karşı koruma açısından hiçbir şeyin sıfırdan icat edilmesi gerekmiyor. Von Braun uzay istasyonunda uzayda oturacağı ve dünyanın manyetik alanı tarafından hala büyük ölçüde korunacağı göz önüne alındığında hiçbir devrim gerekmiyor. Bu nedenle Uluslararası Uzay İstasyonu'nda geliştirilen tüm teknolojiyi yeniden kullanacak ve üzerine inşa edecek ve bu birçok kişinin söylediğinin aksine uzayda yaşamanın birçok zorluğuna ilişkin anlayışımızı ilerletmede paha biçilmez olacak. Von Braun İstasyonu ISS'te yürütülen bilime çok şey borçlu olacak. ISS olmasaydı çok yakında mümkün olmayacaktı. Şimdi maliyetlerine bakalım. John Blincow, The Space Show'da Von Braun istasyonunun toplam maliyetinin ISS'in yaklaşık yarısı olan 150 milyar dolar olacağını söyledi. Yani parçaları tasarlamanın ve inşa etmenin, yörüngeye fırlatmanın, bir araya getirmenin ve ayrıca süreçte ihtiyaç duyulan araçları tasarlamanın ve yapmanın toplam maliyeti 75 milyar doları buluyor. Tüm parçaları oraya göndermek için SpaceX Starship'in 40 milyon dolar lansmanını alacağını söyledi. Lansman başına tahmini 40 milyon dolar, yani yalnızca fırlatma maliyetleri 1.6 milyar dolar. Geleneksel fırlatma operatörleriyle yaklaşık 50 milyar dolar olmak üzere 33 kat daha pahalıya mal olacaktı. Bir karşılaştırma olarak ikonik Marina Bay Sands kumarhane oteli Singapur'da 5 yılda 8 milyar dolara inşa edildi. 2500 odası var, yani en az 5000 kişiyi ağırlayabilir. Ve şimdiye kadarki en büyük kruvaziyer gemisi Symphony of the Sea 2018'de faaliyete geçti. 5500 yolcu taşıyabiliyor. Yapımı 3 yıl ve 1.35 milyar dolar aldı. John Blincow bir noktada bir tür piyango sistemi sayesinde finanse edilme umutları varken En azından söylemek gerekirse bu olağanüstü projeyi finanse etmek için gereken parayı almak yatırımcılara başvuracağını söyledi. Bunu bir perspektife oturtturmak gerekirse ABD tarihinde şimdiye kadar en çok parayı toplayan 3 Amerikan girişiminin Juul, Uber ve WeWork olduğu için John Blincow bunlardan iki katını arttırmayı hedefliyor. İnşaatın 2025'te başlaması bekleniyor. Ancak parçaları inşa etmek ve bunları yörüngede birleştirmek için gerekli tüm araçların da tasarlanması ve üretilmesi gerekiyor. Bu nedenle paranın büyük bir kısmının 2025'ten önce toplanması gerekecek ve bunu halletmek için geriye yalnızca birkaç yıl kaldı. Muhtemelen yeni başlatılan SoftBank ile iletişime geçmeleri gerekecektir. İstasyonda 100 kişilik bir personel olacağını söylüyorlar. Yıllık ortalama 100 bin dolar maaş aldıklarını düşünelim. Bu yılda toplam 10 milyon dolar. En nihayetinde yıllık olarak bir fikir edinmek için bunu 50 ile çarpalım. Yeryüzündeki personel ve diğer masraflar da dahil olmak üzere istasyonun operasyonel maliyetleri yılda 500 milyon doları bulmaktadır. Yani tam dolulukta 6,5 milyar dolar gelir eksi 500 milyon dolarlık giderler, yani kabaca yılda 6 milyar dolar kar olabilir. Burada turistlerin uzaya gitme masrafları için her şeyin üstüne SpaceX veya Blue Origin'e ödenmesi gerektiğini varsayıyoruz. Bu tamamen varsayım üzerine. Dolayısıyla ilk 15 yıllık faaliyet süresi boyunca tekrar tam dolulukta Von Braun istasyonu ilk 75 milyar dolarlık yatırımı geri ödeyecek ve hissedarlara güzel temettüler getirmeye yetecek kadar 90 milyar dolar kar elde edebilir. En azından tahmini hesaplara göre böyle. Yani çılgın mı? Evet. Gerçek olmayacak kadar iyi mi? Muhtemelen. Ama daha önemlisi kaçınılmaz mı? Yine evet. Fırlatma maliyetleri düşüyor. Parçaları inşa etmek ve bir araya getirmek için gerekli teknoloji ve bu dünyanın dışında değil ve insanların da bulunduğu yerde yapacaklar. Bu yüzden öyle ya da böyle düşündüğümüzden daha erken gerçekleşmesi kaçınılmaz. Bu sadece çok büyük bir fırsat, çok büyük bir iş fırsatı. Düşük yerçekimi ortamında duvardan duvara koşarak basketbol oynamak ve trambolinde zıplamak gibi tecrübelerin de deneyimlenebileceği tatil tahmin edildiği gibi ucuz olmayacak. Henüz herhangi bir fiyat açıklaması yapılmayan tatil için ancak sayılı zenginlerin sıraya gireceğini söylemek yanlış olmayacaktır.
Evet, ilginç bir konuya yine değindik beraber. Von Braun Uzay Oteli. Ben bunu bir kitapta ve bir belgeselde denk gelip konularım arasına almıştım. Benim de ilgimi çekti. Yapılabilir mi? Çok düşündürmüştü. Hala da düşündürüyor. Çünkü neden? Yatırımcılar ve parasal sorunları, maddiyatı çözmek gerçekten zor oluyor. Hele ki böyle uçuk bir projeye ben yatırım yapmayacağım diyen birçok yatırımcı olur. Yani bu yine biraz da devletlerin desteği ya da burada gerçekten bir ışık görmeleri gerekiyor. Şu an tahminler üzerinden çok güzel gözüküyor. Tahmini getirileri de güzel gözüküyor ama para olmadan uzayda bir şey yapmak gerçekten zor. İlla ki bir destekleri olması gerekiyor ki bu 2025 yılına gerçekten zor. Yapılabilir mi? İleride yapılabilir. Yapılırsa güzel olur mu? Evet, çok güzel olur. İnsanlar en azından orada normal sivil insanlar da zaman geçirebilir astronotluk dışında. Ve en azından uzayı tecrübe etmek bizler için de çok güzel olur. Bizler için diyorum ama biz <laughs> belki de hiçbir zaman gidemeyeceğiz. Belki ilerideki nesiller için çok güzel bir tecrübe olur. Uzayda yaşayabilmek, böyle deneyimleri tadabilmek. Ama dediğim gibi yakın gelecekte bence biraz zor gibi gözüküyor ama uçuk bir proje olduğu için ben sizlerle paylaşmayı tercih ettim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.